Dizimizin yeni sezonu izleyiciler için oldukça heyecan verici bir başlangıç yaptı. Seyran ve Ferit arasındaki ilişki beklentilerimizi tam olarak karşılamasa da bu çiftin ilerleyen bölümlerde tekrar bir araya geleceğine dair umutlarımızı koruyoruz. Ferit, Seyran'ı hala çok sevdiği için onun peşini bırakmayacak ve bu durum ikilinin sık sık karşı karşıya gelmesine neden olacak. Seyran'ın ilerleyen bölümlerde Sinan ile evleneceğini düşünsem de bu evliliğin Seyran için tamamen önemsiz olacağını düşünüyorum. Çünkü Seyran da tıpkı Ferit gibi hala onu seviyor. İzleyiciler olarak senaristten en büyük ricamız Seyran ve Ferit'in tekrar bir araya gelmesi. Dizinin bu sezona böyle başlamasının ardındaki nedenlerden biri Mert ve Afra'nın dizi dışındaki ilişkisinin sona ermesiydi. Bu sezon dizimizden çok sayıda oyuncunun ayrıldığını gördük. Orhan'ın bitmek bilmeyen çapkınlıklarının Gülgün'ü bu sezon daha da yıpratacağını düşünüyorum. Yeni sezonun ilk bölümü izleyicilere sürekli olumsuz sahneler sundu ancak dizimizin toparlanacağına inanıyoruz. Seyran ve Ferit'in romantik ve eğlenceli sahnelerini ilerleyen bölümlerde yeniden göreceğimizi belirtmek istiyorum. Yeni sezonun en güzel haberlerinden biri de Suna ve Abidin'in yeniden bir araya gelmesiydi. Bu durum izleyiciler arasında büyük bir sevinç yarattı. Yeni bölüm hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dizimiz karakterlerin karmaşık ilişkileri ve beklenmedik olaylarla dolu hikayesiyle izleyicileri ekrana kilitlemeye devam edecek gibi görünüyor. Özellikle Seyran ve Ferit'in ilişkisi izleyiciler için büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor. Bu sezonun karakterlerin duygusal yolculuklarına odaklanarak daha derinlemesine bir hikaye sunacağını umuyoruz. Bunun yanı sıra dizideki diğer karakterlerin de kendi hikayeleriyle izleyicilere farklı duygular yaşatacağını düşünüyoruz. Örneğin Gülgün'ün Orhan'ın çapkınlıkları karşısında nasıl bir tutum sergileyeceği merak konusu. Belki de Gülgün bu sezon kendi ayakları üzerinde durarak Orhan'a karşı daha güçlü bir duruş sergileyecek. Ayrıca Sinan ve Seyran'ın evliliği etrafında gelişecek olaylar izleyicilere farklı bir perspektif sunabilir. Sinan'ın bu evlilikteki rolü ve Seyran'ın duygusal çatışmaları dizinin dramatik yapısını daha da güçlendirecek. Tüm bu gelişmelerle birlikte dizinin senaryosunun izleyicilere sürprizlerle dolu anlar yaşatacağını tahmin ediyoruz. Seyran ve Ferit'in ilişkisi sadece romantik bir hikaye değil, aynı zamanda iki insanın birbirlerine olan derin bağlılıklarını ve bu bağlılığın getirdiği zorlukları da gözler önüne serecek. Bu sezon karakterlerin içsel çatışmalarını ve bu çatışmaların nasıl çözüme kavuşacağını izlemek izleyiciler için unutulmaz bir deneyim olacak. İzleyiciler her bölümde yeni bir heyecan ve merakla ekran başına geçecek, karakterlerin hayatlarına dair daha fazla detay öğrenmek isteyecekler.
Dizinin bu sezonunda karakterlerin geçmişleriyle yüzleşmeleri ve bu geçmişin bugünkü hayatlarını nasıl etkilediği üzerine de derinlemesine bir keşif yapılabilir. Özellikle Seyran ve Ferit'in geçmişte yaşadıkları olaylar, şu anki ilişkilerinin dinamiklerini anlamamıza yardımcı olabilir. Aynı zamanda yan karakterlerin hikayelerinin de daha fazla ön plana çıkması bekleniyor. Suna ve Abidin'in ilişkisi izleyicilere umut ve sevgi dolu anlar yaşatırken Orhan ve Gülgün arasındaki gerilim dolu sahneler izleyicilerin duygusal yoğunluk yaşamasına neden olacak. Bu sezon dizinin sadece aşk ve ilişkiler üzerine değil, aynı zamanda aile bağları, dostluklar ve kişisel gelişim üzerine de odaklanacağını düşünüyoruz. Karakterlerin birbirleriyle olan etkileşimleri, izleyicilere hayatın farklı yönlerini ve bu yönlerin nasıl bir araya geldiğini gösterecek. Her karakterin kendi hikayesinin derinlemesine işlenmesi, izleyicilerin kendilerini bu karakterlerle özdeşleştirmelerine olanak tanıyacak. Bu da dizinin izleyici kitlesini daha da genişletecek ve farklı kesimlerden insanlara hitap etmesini sağlayacak. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.